Merhaba arkadaşlar, borsaya şöyle bir baktığımızda özellikle BIST otuz hisseler içinde bulunan aracı kurumların fiyat hedefleri verdiği güzel, çok güzel grup şirketleri de var. Hani bu holding şirketleri, mesela Koç grubuna ait, Sabancı grubuna ait şirketler performanslarıyla göz dolduruyor. Özellikle bakın Migros şu yüksek enflasyon ortamında perakende sektöründen de olduğundan dolayı fiyatları çabuk bir şekilde etiketlere yansıttığından dolayı gayet güzel performans göstermiş. Tarihi zirvesi zaten dört yüz yirmi beş T L'ler civarında. Şu an dört yüz sekiz T L'lerden işlem görüyor. İsterdi ki insan, gönül isterdi ki şu yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarktığı yerden ufak ufak toplamak. Ama tabii ki fırsatlar tükenmez. Önümüzdeki aylarda, önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki yıllarda mutlaka bu tip hisselerde siz de fırsat sahibi olabilirsiniz. Şöyle bir baktığımızda bakın Zeynep Aktaş'ın paylaştığı şu grafik çok güzel. Son yayınlanan aracı kurum raporlarındaki hedef fiyatları, özellikle BIST otuz içindekiler bizim ilgimizi çekiyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda örnek Türk Telekom'un yüzde kırk hedef fiyatına göre beklentisi var, bakın yüzde kırk. Şimdi diyeceğim ki size, hani çok soruyorsunuz yorumlarda hangi hisselere yatırım yapalım, hangi hisselere ufak ufak biriktirelim. Sormanıza ne gerek var arkadaşlar? Şu aracı kurumların hedef fiyatlarından verenlerden, şirketlerin içinde yıllardır piyasada olan, kasasında parası olan, ihracatı yüksek olan, kendinize yakın hissettiğiniz şirketlerden ufak ufak biriktirin arkadaşlar. Şurada bakın kaç tane şirket var? yirmi otuz tane şirket var. Arasından üç dört tane beş tanesini seçin, biriktirin. Bunlar zaten Türkiye'nin medarı iftiharı şirketler, değil mi? Uçan kaçanın peşinde koşmayalım arkadaşlar. Tofaş yüzde otuz sekiz, yüzde otuz sekiz kar marjı var şu an hedeflere ulaşması için. üç yüz otuz lira hedef verilmiş. Petkim yüzde yirmi altı. Logo yazılım ya, bakar mısınız? yüzde seksen dört ya. Rekor kırmış şu an. Aracı kurumların verdiği hedeflerden yüzde seksen dört oranında kar marjı var. seksen altı liraymış, yüz altmış lira hedef fiyatı var. E bu hedef fiyatlar ne zaman gelecek? Bakın. Ülkemizde e, herhangi bir ekonomik çalkantı, siyasi durum, ne bileyim bir savaş, bir deprem, bir büyük bir yangın, bir, bir şey olmazsa eğer normal şartlarda bu hedeflerin en kötü bir sene içinde gelmesi lazım. En kötü. yüzde seksen dört bir senelik kar. E bu üç ayda da gelebilir, beş ayda da gelebilir. İşte buradaki risk unsuru sizi o hedefe erken de ulaştırabilir. Orada riski seçeceksiniz. Türk Telekom yine yüzde kırk iki. Bakın burada yüzde kırk, burada yüzde kırk ikilik global menkul değerler. BİMAŞ yüzde otuz üç. İş C T R yüzde yedi, on iki düşükmüş bak. H S B C vermiş. Akbank yüzde on bir. Garanti yüzde on altı. Ereğli yüzde otuz yedi. Hedef fiyata uzaklığı var şu an.
Coca-Cola yüzde on sekiz, Anadolu Efes yüzde otuz altı. Şu neymiş? Migros tekrar yüzde yirmi dokuz. Bakın yüzde yirmi dokuz hedef fiyata uzaklığı var. Daha hala Migros'un beş yüz on lira hedef fiyatı var arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Migros'un daha şuralara kadar çıkması durumu var. Biz de şurayı çizmişiz. Bakın ne zaman çizdik? altı yüz lirayı çizmişiz. Artık ne için çizdiysek, ne zaman çizdiysek. Umarız çabuk gerçekleşir. Umarız küçük yatırımcı bu aracı kurumların hedef fiyatlarından yararlanır. En azından üç beş tane hisseyi BIST otuz içinden seçerseniz kafanıza akşam yastığınızı, yastığınızı, yastığınıza rahat koyarsınız kafanızı. Biraz böyle hani psikolojiniz sağlam olur, kendinizi iyi hissedersiniz. Aman borsa düştü, ben ne yapacağım, ne edeceğim deyip eliniz ayağınız titremez. Çünkü ne yapacaksınız siz? Kademeli bir şekilde düştükçe toplamaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.